Berat takip için teşekkürler. Evet. Bu ağaçların üstünde kar düşüyor. Ya yarın tatildir bence. Okullar zaten iki gün tatildir. Arkadaşlar takip etmeyense zaman takip edin. Otobüsler var evet. Vardır ama çok otobüsler de yola kalıyorlar. Diyarbakır'a gezmeye gelecektin. Gelme bak ne, ne millet güzel geziyor. Daha bundan daha güzel gezme mi var? Havalı biraz ekranı çift tıklayın, biraz sohbet edelim. Burası Kör Hatır. <clears throat> Bağlar yani. Havalay mene şopani me şopinin kerem abi. Yağıyor mu valla? Yağıyor da fazla yağmıyor şu an. Kedi kandırmışım. Ya sen kediye, benim kadar kediye baksaydın, sen evinde yatıyordun. Sen sayfama gir. Ben dün kedilere götürüyordum. Sayfama gir, ilk videoyu görürsün. Otobüse çalışıyorum. Evet evet çalışıyorlar. Ya kar durmuştur ama ama diyeceksin yani. Durmamış ama yavaştan geliyor. Fazla değil. Şimdi bazı yollar kapalıdır.
Sen ne yapıyorsun? Hmm. Ne? Bizde
Kör hatır burası da bağlar.
Hava yumuşak.
Ya belediye çalışsa ne yapacak, çalışmıyorsa ne yapacak? Vallahi kar çok yağmış yani. Ben nerededir? Ben bağlardadır. He yağıyor.
Vallahi biraz ekranı çift tıklayın o. Biliyorum. Ya biraz kör hatta biraz fazla hırhız var ya. Amcam onlar da oturuyorlar diyor orada. Resmen diyor sokakları paylaşıyorlar diyor. Kör hata. He, yollar çok temiz. Bak nasıl temizdir. Öyle böyle değil. Ha valla diyorlar işte sokakları paylaşıyorlar. Havanla da kaçıp ekranı xınlo bıran ki yayınama. Rabi. Vallahi ki bir iki hafta önce arabayı satmışım. Kurtuldum vallahi. Kar yağıyor, evet yağıyor ama yağmur da yağıyor. Bakın size göstereyim şöyle görüyorsunuz. İyi bakın fark edersiniz. Yağmur da var yani. Havanla bizi takip etmiyor, herkes bir takip edin o. Okullar iki gün tatildi. Acaba bugün yarın diyor, acaba dün bugün diye bilmiyorum tam olarak. Ama böyle gitse tabii ki tatil olacak yani. Akşam yağmur yağsa belki okullar aç. Dün. He dün bugün diye. Olabilir biliyorum çünkü iki gün tatildi. Ya ben nasıl eve yetişeceğim? Neredesin? Valla kör hatayım bak şu an burasıdır. Toptancılara doğru gidiyorum. Dün bir şey yapamadık vallahi. Ne canlı müzik yaptık, ne şey yaptık. Çok kafalarda canlı müzik iptal oldu. Hey, le, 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 le. Şimdi ben nasıl diğer tarafa geçeceğim? Şimdi benim diğer tarafa gitmem gerekiyor. Vallahi kar başladı. Bana başladı yine.
Diyarbakır neresi? Bağlar Körfez. Ay le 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 le. Burada bir çıkalım hele. Hala bizi takip etmeyen size zahmet bir takibe bassın. Canlı canlı gösterelim Diyarbakır'ı size. Adil takip için teşekkürler. Ya iki saat yağmur yağsaydı tamamdı. Düzgün bir yağmur yalnız. Bizim ev orada he. Valla bu yollar kötüydü arkadaşlar. Ben az eve yetişeceğim. İzmir'e selamlar. Cihan. Hay le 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 le. Hay le le kibar. Bağlar. Şimdi Kuruçeşme'ye doğru gidiyorum. Ya. Ya nasıl yağmur yağmasın? Bu arabanın sahibi ne yapacak yağmur yağması? Ya ben kahveyi sevmiyorum vallahi. İnan ki bir arkadaş olmasa ben kahvelere gitmiyorum. He yağıyor. Yağıyor ama az yağıyor. Şimdi gitar burada olacaktı. Birkaç tane şarkı yapacaktım. Ama son videoma git bir iki yorum yapın ya. Bir beğen yorum yapın. Güzel olur yani. Market açık mı? Eri eri keçi market açıktır. Ay le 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 le. Kötü yorumlar gelirse yaparım seni şu an. Ya yayın, yayınımız düştü arkadaşlar. Ekranı biraz çift tıklayın. Yayın yükselsin biraz. Neresi burası? Diyarbakır. Bekle ben birazdan tekrar yayını yenileyim. Öyle yaparım o zaman. Çünkü yayın düştü, tekrar kapatmam gerekiyor.
Çünkü yağmurla beraber yağmur.
Buraya geçelim sonra yenileyim. Bunu takip etmeyen herkes bir takip etsin bizi. Size zahmet. Ay le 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 le. Halı otomatiken konuşuyor. Valla nerede bizi izliyorsunuz bakalım. Kimler bizi nereden izliyorsunuz? Kar yağıyor mu? Valla bir yağıyor bir duruyor. Bir yağıyor bir duruyor. Yani karışıktır. Yağmur yağmasa boştur arkadaşlar. Bak yarın güneştir, görürsün nasıl soğuk olacak. Bak bugün hava sıcaktır. Kar yağınca da hava sıcaktır. Ha bu yıl ilk defa yağdı. Aynen devren orasıdır. Şimdi yanında geçeceksin. Evet olabilir. Ama bu araba açmışlar. Nasıl şimdi çalışacak? Bir iki saat düzgün bir yağmur yağsaydı tamamdı. Kaç yıldır ilk defa böyle bir yağ yağ, bir kar yağdı pardon. La caddeler kötüdür yani. Bazı yerler iyidir. Ama mesela burası biraz iyidir. Ama şehitlikte geldim, orası çok iyi kapalıdır. Ya aslında kimse bir işini yapamıyor. Kimse bir yere gidemiyor. Günde kaç tane kaza oluyor. Bunlar hepsi var. Hastaneye git bak kaç kişinin elini ayağını kırılmış. Vallahi dün daha kapıya gittim. Ölü Cami meydanda bir çay içtim. Sadece on beş dakikayla üç dört kişi düştü yere.
Wuni maliyat ya bir bina bir bina ma hay yawa ma hati. Peki bina var bir sen. Bu Kur'an bina ben aynı bira. Ma vad berma çok peki mi bina bira.
La bilmiyorum tartışıyor bir de çöp atmıştım. Biliyor bilmiyorum. Bizimki atmamışlar. Peki anlamadım onlardan. Hey hey çöpte bahsediyorlardı.
Ana bir Yusuf'i çi got ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Ya hem kar var hem de arada yağmur da araya giriyor. Havana bak, herkes bir takip etsin size zahmet ama biraz takipçi yükselsin ma. Ya terbiyesiz. Ez gülüm gül ageryam. Oğlum bizi nereden izliyorsunuz bakalım? Ez aşık te bu keçe keçe. Hey ama Diyarbakır rutinde. Ana Diyarbakır'daki olan, dışarıdaki olan bir takibe basın ya, bak burada. Nerede? Burada bir takibe basın. Rodi takip için teşekkürler. Aynen Kuruçeşme. Vallahi yoruldum ya. Burası Bağlar Kuruçeşme. Hava Raşo takip için teşekkürler. İstanbul'da başlamış. İstanbul'da pek tutmaz ya. İngol yoksa Bingöl. Sanırım Bingöl yazmışsın. Yağıyor, az yağıyor ama yağmur da var. Vallahi bu kar herhalde geneldir, her yerde yağmış. Ya canım şarkı söylüyoruz, biraz sesimiz düşmüş ama. Merkez. Ya fazla kimse dışarıya çıkmıyor vallahi.
Ez aşkı tebum keçe keçe. Vallahi burası Diyarbakır Kuruçeşme'dir. Bak bu yol dört yola giden yoldur. Cengiz takip için teşekkürler. Havalım bizi takip etmiyor herkese zahmet bir takibe basmıyor. Kam kırdı bejime bişopini kaçan hafa amdikin me şopini. Şükür takip için teşekkür. Şükür takip için teşekkürler. Ha vallahi Kuruçeşme'ye kadar yürüdüm vallahi. Yürümek güzeldir ya. Vallahi yayında sohbet ettik ta buraya kadar geldik. Ahmet takip için teşekkürler. Vallahi şehitlikten buraya kadar geldik.
Ama ben alayım yalnız
Yarın kar yok.
Gel, gel şuradan oraya gidelim.
Yarın galiba güneşlidir. Ama bak bugün hava sıcaktır. Yarın çok soğuk olacak. Kar yağdığı zaman hava sıcak olur. Burası Diyarbakır. Kuruçeşme.
Abi biz burayı bıraksak biz kuyumculuk yapacağız. Başka bir şey yapmıyoruz. O güzel yok zaten.
Dayı da hayalleri çoktur. Bak yavaştan yağmur da yağıyor. Şimdi efendim Zelal. Valla sınavın bugünse iptal olur zaten. Ama yanlış olmasam akşam biraz yağmur yağacak. Yağmur yağdığı zaman her yer biraz iyi olur. Aleykümselam Nehir. Kuruçeşme.
Ben toptancılara doğru gidiyorum. <clears throat> Eve doğru gidiyorum. Kuruçeşme'ye geleceğim, ne yapacağım? Valla takip etmeyen bizi bir takip edin ya. Sen evinem kesiz nakin. Turkcell'in var yanında bina. Ya burada ne işin var? Ya Nur takip et o zaman. Arkadaşlar takip etmeyen herkes bir takip etsin ya. Hem Diyarbakır'ı canlı görürsün hem bizim müziğimizi dinlersiniz. Ama birkaç tane video yapmışım size zahmet. Hani zahmet olmasa herkes bir sayfaya girsin. Bir iki tane yorum beğen yapsın. Mehmet teşekkürler, Burcu teşekkürler. İşte yorumlarınızı okudum, düşeceksin Kur'an. Rojda yirmi bir teşekkürler. Arkadaşlar müzik yaparken kim bizi izlemiş bakalım. Bizi izleyenler var mı? Kar mı yağar? Ya Kur'an ben de anlamadım. Bir kar yağıyor, bir yağmur yağıyor. yüz metre geliyorum kar yağıyor. yüz metreden sonra yağmur yağıyor. Tekrar kar yağıyor. Ama burası nasıl olmuş? Aleykümselam. Aleykümselam. Neresi burası? Diyarbakır Bağlar. Nur takip için teşekkürler. Nehir takip için teşekkürler. Varla müzik yaparken de bizi dinlemeye gelebilirsiniz. West Westian takip için teşekkürler. Varla nerede oturuyorsun? Herkes bir yerinizi yazsın bakarım. Belki komşu da çıktık olabilir. La vallahi kar başladı yine. Dicle kent.
Kar iki üç gündür yağıyor. Ya vallahi dün gece daha kapıya gitme Erol. on dokuz takip için teşekkürler. Diyarbakır İstanbul'da. O zaman bir gün illaki bizim müzikimize denk gelirsin. Ya genelde yılbaşı ne güzel müzik yapıyoruz. Bu yıl kar yüzünde bir şey yapamadık. Yo valla kar durmamış. Biraz yine durmuştu, tekrar da yağıyor. Orası neresi, orası neresi diyeceğim. Bağlar'da, Diyarbakır Bağlar. Keçi ben sizin için iPhone on yedi şimdi sizinle kar çekiyorum. Siz nasıl görmüyorsunuz bak. Kamerası çok iyi olması gerekiyor yani. Ha burası Vestel var. Kesin burayı görmüşsünüz. Burası toptancılara giden yol.